Merhaba arkadaşlar, ben Ümmü Gülsüm. Bugün size Canva'dan sunum yapmayı göstereceğim. Canva'dan sadece sunum için değil, sosyal medya içeriği için, video içeriği için ve daha birkaç şey için de ta, e, içerik tasarlayabilirsiniz. Ben size sunumu göstereceğim. Sunuma tıklayacağım. Boş bir sayfa çıktı ve onun içinde uygun şablonlar çıktı. Ve şablonlar tasarımdan çıktı bu arada. Tas- şablonları değiştirebilirsiniz. Ben bu şablonu kullanmak istiyorum. on beş sayfanın tümünü uygula diyorum. Şöyle çıkalım. Buradan eklemeleri ben buradan ismini sileyim bunun. Diyeyim. Kendi ismimi yazayım. Şunları da sileyim. Silmeyeyim. O kalsın da. Şunları sileyim. Şöylelikle. Bu arada mesela bunları da böyle silebiliriz. Kopyalayabiliriz. İşte kilitleyip yorum yapabiliriz. Artıyetten de sildiğimizde buradan geri al tuşuyla tekrardan geri alabiliriz. İkinci sayfamıza bir geçelim. Şuradan da gereklileri bir sileyim öncelikle. Şunları biraz daha alta getireyim. Ee, buradan bileşenlere tıklayayım. Sanat yazayım. Konu sanat tarihi. Buna tıklayabilirim. Başka var mı diye bakayım. Şu da olabilir. Şöyle. Ee, şöyle büyük bu. Bunu küçültebiliriz. Böyle bunu da küçültelim. Çok küçülttük. Böyle bu şekilde resim de ekleyebiliriz. Yani şey bu biraz karikatürist bir resim. Buradan araçlara girebiliriz. Araçlardan kalem seçeneğiyle kendi çizimlerimizi yapabiliriz. Şöyle. Hmm, tamamdır. Üçüncü sayfamıza çıkalım. Üçüncü sayfamıza tekrar bu silinenleri ben sileyim ya. Sileyim.
Şöyle bunu biraz daha, bu yazıyı da sileyim hatta. Ben kendi yazımızı yazalım. Ne diyelim? Taş devriyle. Devri sanatı ile ilgili yazı. Tıklayalım. Şunu yazalım. Yeterli. Kopyalayalım. Tekrar Canva'ya gidelim. Yapıştıralım. Şöyle yazı yeterli diye düşünüyorum. Böyle yazıyı biraz daha ortala hizalı yapalım. Zaten hizalı oluyor. Böylelikle. Dördüncü sayfaya gidelim. Dördüncü sayfada da ne yapalım? Şimdi bu silinenleri tekrar sileyim bir ya. Şimdilik. Dördüncü sayfada şey arka planı değiştirelim. Arka planda solda arka plan yazısı yazıyor zaten. Arka planda şöyle. Bir sürü tek renk seçenekleri yukarıda mevcut. Altta da desenli, buğulu başka renkler de mevcut. Şu hoşuma gitti. Şu nasıl acaba? Bu daha çok hoşuma gitti. Şuradaki yazı da çok sönük kaldı. Bunu şuradan beyaz yapsak. Yine siyah olsun da şöyle bir koyulaştıralım. Yazıyı büyütebiliriz. Yazıyı biraz daha büyütelim. Şunu da böyle yapalım. Buraya gelelim. Buradan da yine şunu sileyim ben. Şöyle yapayım. Bu yazıyı da silelim biz. Hmm. Buraya yine bileşenlere gidelim. Bileşenler. Evet. Şöyle bir şey. Şunu silelim. Buradan bir sürü şeyler var aslında. Modeller, tablolar, grafikler. Buraya bir grafik yerleştirmek daha doğru olur gibi geliyor. Şöyle grafiğimizi yerleştirelim. Tamamdır. Da şunu biraz daha yukarı yazalım. Grafik. Grafiğin altına da yazı yazmak istediğimizde şuradan metin seçeneğine tıklayalım. Metin kutusu ekleyelim. Şöyle metin kutumuzu da şuraya taşıyalım. Silelim ve şey ne yazalım?
Dönemlere göre bulgu sayısı diyeyim. Bulgu sayısı. Taş devrinde daha az bulunuyor. İşte Yunan'da daha fazla bulunuyor düşüncesiyle. Hatta şuraya ne edelim? Bir metin kutusu daha ekleyelim hatta. Şöyle. Üstüne bindi çünkü. Bu arada bunu kopyalaya da yapabiliriz de. Şimdi şöyle. Mesela biz buna taş devri diyeyim. Taş devri sanatı. Sanatı örnekten. Gibi gibi. Fazla sayfaları silebiliriz. Şöyle. Bunları böyle tek tek silebiliriz aslında. İşte. Gibi gibi. Böyle eğer sayfamız yetmezse, pardon. Sayfamız yetmezse şurada artı işaretine basıp sayfa arttırabiliriz. Ya da ya da şuradaki artı işaretine basıp aralara sayfa ekleyebiliriz. Şöyle. İşte ben bunu sileyim. Tekrar buraya tıklayıp geçiş, sayfalar arası geçişi gösterebilirim böyle. Farklı farklı. Tıklayıp ya tek tek her birinin yanındaki işaretlere göre ya da alttan tümüne uygula yapabilirim. Bu geçiş sürelerini de saniyelerinden de daha fazla hızlı ya da uzun süreli yapabilir miyim? Böyle diyeyim. Ben tümünü uygula yapayım. Tümünü uygula ve biraz daha böyle yapayım. Tamamdır. Böylelikle sunumumuz bitmiş oluyor. Böyle tarzında. Sunumumuzu paylaş kısmından indirebiliriz. Ee, indir seçenekleri P D F ile, PowerPoint ile veya başka seçeneklerle indirebiliriz. Ben P D F şeklinde indireceğim. Şöyle. Ben Business öğeler kullandığım için inmiyor ama ücretsiz şekliyle ücretsiz halini kullandığ-, kullandığınızda inecektir. Seçtiğiniz klasöre inecektir. Benimki bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.